Gelinlerim, bu sefer zor olan iş benimki. Çünkü son noktayı koymak için buradayım. Ben de böyle bir şeyim işte, çok duygusalım. Birazdan 10 altın bilezik sahibini bulacak. Ama ondan önce haftanın son çeyrek altınını sahibine teslim etme vakti. Hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Haftanın son gününde çeyrek altın kazanan gelin Gözde. Aferin kız. Şule'cim niye gelmiyorsun? Kız çeyrek kazanmış, koşa koşa gelsene. Şimdi sinirleneceğim ha.
Pek sevinim.
Azıcık şu gelinlerinizi övün ya. Elbisede takılı kaldın galiba.
Övüyoruz.
Kız baksana 3 gündür şov yapıyor. Aferin sana.
Teşekkür ederim Nursel Hanım.
Evet, ben de tebrik ediyorum anneciğim.
Tebrikler.
Teşekkürler Nursel Hanım.
Buyurun. Ve şimdi o en değerli ana geldik. 10 altın bileziğimizi alalım. 10 altın bilezikle geldim tekrar karşınıza. Elimde neredeyse bir hazine taşıyorum. Bu hazine saniyeler sonra birinizin kollarını süsleyecek. Bu haftanın en yüksek puanını alıp 10 altın bileziği kazanan gelinimiz tamı tamına 79 puanla 10 altın bileziği kazanan gelin en yakın rakibine sadece 6 puan fark atarak 10 altın bileziği kazanan gelin Gözde!
İçimden geçirdim inan ki bak senin adın çıkacak diye. Ay çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tebrik ediyorum.
Öyle bir depar attın ki birkaç gündür. Vallahi böyle keyfini çıkara çıkara tak tek tek tak.
Tek tek takalım, evet.
Aferin sana.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Bütün gelinlerimize eline sağlık ama benim
Sen şov yaptın bu hafta.
şov yaptık gerçekten.
Arka arkaya.
Yani
İşte kayınvalide farkı bu. Tak tak bitmiyor.
Teşekkür ederim. Evet.
yeter artık. Bu da benim olsun yahu.
Evet, niye vermiyorsunuz hiç kaynanalarınıza?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Çok, çok teşekkürler.
Böylesine zorlu rakipler karşısında 10 altın bileziği kazanmak alkış ister arkadaş. Çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim Nursel Hanım.
79 puanla kazandın. Rahat rahat otur. Bizim işimiz var. 6 puanla kazandığına göre, 6 puan farkla kazandığına göre biriniz de 6 puanla bilezikleri kaçırdı. O gelinimiz de 73 puanla Şafak. Ben geçen hafta söyledim size, buranın fabrika ayarlarıyla oynadınız. Sen de rahat rahat otur. Şaka gibi değil mi? İki efsane. Gelinim Mutfakta da bir devir kapanıyor. Saniyeler sonra ya Yeşim Öksüz'le ya da Tuğba Erurul'la vedalaşacağız. Biriniz bu kapıdan çıkacaksınız. Tuğba, bir şey söylemek ister misin?
Ya çok güzel burası. Çok eğleniyorum, gülüyorum, yemek yapıyorum. Kendime güveniyorum. Ama bu hafta biraz zorlanmadım aslında. Mental sağlığım iyi değildi. Yani yoksa ben ruh sağlığım iyi değil.
Ruh sağlığın el vermedi.
Evet, iyi değildi. Gönül annemin de katkı payı var. Benim de biraz bedenen yorgunluğum da var, ruhen de. Biraz daha konuşursam ağlarım çünkü herkesi çok seviyorum. Ama demek ki gitmem gerekiyor.
Tuğba'nın, yani Yeşim benden daha tecrübeli burada. Ben geldiğimde Yeşim zaten yarışıyordu ve şampiyonsun. Ben senin ilk geldiğin zamanı da hatırlıyorum.
Evet.
Ne kadar sizler gibi bocaladığını da hatırlıyorum.
Evet.
Yeşim efsanesin. Bu bir tartışma istemeyen bir konu. Yolun sonu mu?
Yani belki de öyle, bilmiyorum. Yani bu hafta kötü geçti benim de. Bir şeyler hep ters gitti. Belki de bilmiyorum, yorgunum. Yani beynen yorgunum. Kendimi çok şartladım ağlamayacağım diye. Sizle göz göze gelince duramıyorum.
Yani gerçekten şiir gibi iki yarışmacı, kapı gibi böyle. Kapı gibi iki gelin var burada. Ben şahidim yani. Ve maalesef bu şiirin son dizelerini okumak bana kalıyor. Hazır mıyız?
Hadi bakalım, tut elimi.
Biriniz 57, biriniz 49 puandasınız. Siz bu puanları bence iki günde neredeyse toplardınız.
Alırdık.
Evet. Evet. Yapacak bir şey yok. Yarışmanın cilvesi. İki değerli gelinim. Çok uzun süre birlikte olduğum iki değerli gelinim eleme potasında. İkisini de çok seviyorum. Kayınvalidelerini de çok seviyorum. İstemeden de olsa Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimiz Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimiz Tuğba, sensin.
Teşekkür ederim.
Gönülcüm, rahatladın mı?
Evet.
He?
Olabilir. Tabii. Neden olmasın, geldik. Geldiğimiz gibi de gidebiliriz yani.
Yarıştık, çok güzeldi.
Gördüğüm en hırslı, en akıllı gelinlerdensin.
Yo,
Gerçekten.
Gerçek gerçek.
Gönülcüm, Barbim, ne söylemek istersin?
Vallahi mutluyuz. Yani geldiğimiz gibi.
Ya burada olduğumuz için mutluyuz ama yorgunuz.
Evet.
Sarılayım bari. Gel.
Gerçek mi ya? Gerçek mi? Yo, hakkınızı helal edin.
Hepinizi çok seviyorum.
Hepinize teşekkür ederiz.
Alkışlarla.
Hepinize teşekkür.
Görüşürüz.
Oh be. Hayır hayır.
Görüşürüz.